Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bundan sonraki girişlerimi söylüyorum artık. Şimdi başa alıyoruz. Herkese merhaba. Yemek kanalıma hoş geldiniz. Bundan sonra karar verdim ve sizlerle beraber güzel, sağlıklı besinlerle beraber yemekler yapacağız. Bence benden yemek kanalı olmaz. Ama arada böyle değişik şeyler yapacağım. Bugün ne yapacağız? Bu güzel ananasla değişik, enteresan bir şey deneyeceğiz. İçi jelibon dolu bir ananas nasıl olur? Bunu çok düşündüm, çok merak ettim. Dedim ki hemen denemeliyim. Denemişken de videosunu çekmeliyim dedim ve şu an yapacağız. Daha önce denemedim. Nasıl olacak bilmiyorum. Ama bu ananası kesme işlemi biraz zorlayacak beni ama bunun için tabii ki de annem yardımcı olacak. Bana bu konuda güveneceğini düşünmüyorum. Neyse, malzemeleri söyleyeyim. Jelatin, şeker, gıda boyası ve Fanta. Niye Fanta'yı tercih ettim bilmiyorum. E şimdi bu jelatini alıp buna karıştıracakmışım. Sonra bunu ekleyecekmişim, sonra bunu ekleyecekmişim. Bunu kaynatacağız. Anladınız mı? Anladınız, süpersiniz. Bu ananasa gelince ananasın üstünü atacağız. Sonra bunun içinin suyunu çıkartacağız. Biz bunu çıkartırken de bu da ocakta kaynayacak. Artık başlayalım. Evet. Bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Hala bir şey olmadı. Ne zaman bir şey olacak? Direkt jelibon olmayacak mı bu ya? Hala devam etmeli miyim? Bunu biraz karıştıracağız. Anında katılaşmaya başladı ha. Valla süper bir şeyler olacak gibi. Galiba bu içindekini biraz şey yapacağız. Bunu ne zamana kadar karıştıracağım onu bilmiyorum. Durun bir çırpıcı alıp geliyorum. Geldim. Evet, çırpıcımı aldım şimdi. Daha rahat olacak gibi. Tamam, bunu buraya koyalım. Tamam. Hadi bakalım, birazcık karıştıracağım. Şimdi şekeri ekleyeyim. Ya bu şekeri ekleyince fos diye kabarması gerekmiyor muydu? Niye kabarmadı acaba? Bence güzel gözükecek. Şimdi düşünsenize, ananası içine oyacağız. Ortadan ikiye böleceğiz. Kırmızı bir ananas olacak. Bence garip olacak. Ve de jelibon. Güzel. Ben olsam yerdim. Siz olsanız yer miydiniz? Bilmiyorum. Bence yerdiniz. Şimdi daha güzel katılaşması için birazcık da ılık su ekleyeceğim buna. Hazır mısınız? Bir anda eklemeyeyim bence. Allah.
Cidden sonuçlarını çok merak ediyorum. Daha fazla katılaşması için dedim. Bu bildiğin daha fazla sıvılaştırdı su. Karıştırdıkça belki katılaşır. Evet, bin beş yüz dakika karıştırdıktan sonra bu kıvamı rahatlıkla elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi üstü hala köpüklü kaldı ve kıvamına gelecek olacaksak da kıvamı bayağı koyulaştı. Benden de bayağı bir güzel yemek sunucusu olabilir bence. Gayet güzel sunduk. Şimdi gıda boyası ekleyeceğiz. Sadece kırmızı olmasını istiyorum. Çünkü o görüntüyü merak ediyorum zaten. Amacım yemek değil. Çok az ekledim ve aa, renk. Oo, oo, uhu. Wow! Daha nasıl güzel tepkiler verebilirim? Ay çok güzel rengi oldu. Azra şu an merakla böyle dikilmiş koltuğun üstünden bakmaya çalışıyor. Vallahi çok güzel oldu. Şunun renge bak. Ya bunu şimdi bile aslında tadını çok merak ettim ama kaynamadan da yemek istemiyorum. Kaynayıp bir de daha üç üç buçuk saat falan dolapta bekleyecek. Artık bu hazır. Şimdi bunu anneme verip annem bunu kaynatana kadar biz de ananasın içini halledeceğiz. Hadi bakalım. Evet. Onu kaynamaya bıraktık. Şimdi bu ananasın içine oyacağız. Eski halinden eser kalmadığım için şu an biraz üzülmüyor değilim. Ama biraz sonra senin içini oyup deli gibi yiyeceğim için de sevinmiyor da değilim. Evet. Bu biraz beni çok zorlayacak gibi içini oymak. Çünkü çok sert. Keşke oyulmuş alsaydım. Oyulmuş var mıdır acaba? Oyulmuş ananas. Ben sadece iç kabuğunu istiyorum. Şu ortayı alırsam galiba kolayca, Allah kolayca gitmiş olacak. Kabuğuna zarar vermemem lazım. Nasıl oyacağım ya? Yapamadım. Heh, tamam. Kaşıkla biraz daha iyi oluyor gibi. Artık canileşeceğim. Bak ananascığım, sana zarar vermek istemiyorum biraz sonra yiyeceğim için. Ama senin de bana kolaylık sağlaman gerekiyor. Yoksa seninle anlaşamam sevgili ananas. Keşke cevap verse. Neyse, ben bunu anneme de değil babama vereceğim. Babam oysun bunu. Birazdan yine göstereceğim. Evet, şimdi babamın güçlü kolları yardımıyla içini hallettik. Tada! Gördüğünüz gibi içi bomboş. Şimdi bunu da kaynattık. Az önce bayağı koyuydu. Yani bildiğiniz jel kıvamındaydı ama şimdi su gibi. Ama dolapta üç saat bekleyince kıvamına gelecek. Öyle umut ediyorum. Bunun içini yavaş yavaş dolduracağım. Hadi bakalım. Dur, az az alayım. Ne acelemiz var değil mi? Ama heyecanlandım. Aa, aa yaptım.
Evet, çok üzülerek size bir şey söyleyeceğim. Ananasımın içini oyarken başka yerlerini de oymuşum ve alttan akıyordu. Ama bir şekilde hallettim. Zaten donunca akmayacak. Altını streç filmle sardım. Bence çok zekice. Hadi devam edelim şimdi. Tamam. Bir an önce içini tekrar jelibonumuzla doldurup buzdolabına atmak istiyorum ki daha fazla başına bir şey gelmesin. Sonucunu cidden çok merak ediyorum. İyi ya da kötü bu jelibonu size sonucunu da göstereceğim. Bence yeter, taşacak şimdi. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi ananasımızı ağzına kadar doldurduk jelibon suyumuzla. Şu an daha o jelibon değil. Gördüğünüz gibi bıngıl bıngıl oynadığı için jelibon suyu. Biraz sonra üç buçuk saat boyunca dolapta bekleyince jelibon olacak. Bıngıl bıngıl. Neyse durun, tamam, çok fazla sallamayalım. Artık fırına, ay fırın ne ya? <laughs> Artık dolaba koymaya götürüyorum. Hadi. Evet, jelibonlarımız uzun zaman buzdolabında bekledikten sonra hazırlandı. İçini kestim, baktım ve karpuz görünümlü ananas olmuş bence. Tadını da merak ediyorum. Tadı tabii ki de Azra ile test edeceğiz. Hazır mısın kanka?
Hazır.
Hazırım.
Rım.
Bak, yaptığım jelibonu beğen.
Hmm.
<laughs> Beğendin mi? Gerçekten mi?
Hı hı.
<laughs> Bana da bırakacaksın.
Yo. Niye bırakayım ki?
Beğendin yani.
Evet, beğendim.
Beğendin. Hepsini bitirme. Dur bakayım, şimdi sıra bende. Hmm.
Güzel mi?
Bir şey diyeyim mi? Hem Fanta tadı var. Fanta ile yaptığımız için. Hem de gerçekten jelibon gibi olmuş. Hmm, ben çok beğendim.
Ben de.
Tamam, koyalım artık, yemem.
Niye?
İşte ya, hepsini yemeyeceksin.
Niye?
E yeme.
Videodan sonra yerim.
Videodan sonra da yiyemezsin.
Yerim.
Yiyemezsin, <laughs> parmaklarını yalama. Yani biraz yapması çok zor oldu. Zaten neden zor oldu? Çok bekledi ve hemen eriyecek mi acaba bilmiyorum. Neyse, gene de güzel jelibonlarımızı elde ettik.
Erir.
İçi jelibon dolu ananas işte böyle oluyormuş demek ki. Azar görmeden yiyeyim de bunlar benim çünkü.
Ya benim.
Ya kavga etme benimle, bunlar benim.
Benim.
Tadı da Fanta gibi, çok güzel.
Dolapta var.
Dolapta yok. Dolaptakini de ben yiyeceğim varsa bile. Sunum zaten harika, biliyorum. Karpuz gibi gözüküyor oradan. Ya bir dur ya, ben hani. Bir çek elini. Ben yiyeceğim.
Ya ben?
Tatlıyı ve şekeri çok severim. Bence dışarıda satılan jelibonlardansa bu daha sağlıklı. Neden? Çünkü en azından hem kendiniz yapıyorsunuz hem de içine neler katıldığını görüyorsunuz. Bence anneler, babalar çocuklarınıza jelibon yedirmek istemiyorsanız ama çocuklarınız jelibonu çok seviyorsa ve siz onlara kıyamayıp alıyorsanız durun, almayın. Başak Karahan'ın bu tarifini deneyin. <laughs> Azra'dan boş bakışlar. Güzel olmadı mı ya? Niye öyle bakıyorsun bana? Güzel bak. Ben senin ablanım, bak güzel bak bana. Neyse. Bu zorlu görevi başarıyla tamamladığım için kendimle gurur duyuyorum ve sizlere teşekkür ediyorum. <laughs> Hala boş boş bakıyor. Bunu yapmak için de sabırlı olmanız gerekiyor. üç dört saat çünkü dolapta bekleyecek. Bir de sonucu çok merak ettim ve sonuç başarılı bence. Siz de yorumlara yazın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, garip şeylerin denenmesini istiyorsanız bana aşağı yorum olarak mutlaka yazın.
Elim birbirine yapışıyor.
Yazın. Yazın. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek... Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Yok. O her zaman nettir. Yok. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Şimdi ben yiyeceğim bunları.
Ha?
Bana ne ya? Bir çek elini, ben yiyeceğim.
Ha? Ben.
Ben yiyeceğim.
Ben.
Hmm, hmm, hmm.
Jelibon, jelibon, jelibon.